Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte üreme sistemine geçiş yapmış olacağız. Üreme sisteminde Ö S Y M daha çok menstruasyon döngüsü üzerine oynasa bile Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında güncellemeler meydana geldi. Bu güncellemelerde hormonal kontrol üzerine de çok fazla soru gönderme ihtimali yüksek. Ö A B T kısmına, yani öğretmenlerin girmiş olduğu sınavda daha çok hormonal, e, düzeyde sorular göndermekte. Bilginiz olsun. Biz hem menstruasyon döngüsünü hem erkek üreme sistemini hem de değerli dostlar bu hormonal kontrolü kitabımızda ayrıntılı bir şekilde verdik zaten. Ve dersimizi anlatırken de bundan bahsetmiş olacağız. Hadi gelin bakalım dersimize geçiş yapalım. Şimdiki ünite hakkında bilgiyle başlayacağım. Daha sonrasında bir tablom var. Tablodan bahsedeceğim. Sonrasında geçeceğiz. Ö S Y M üreme sistemiyle alakalı daha çok dişi üreme sistemi üzerine sorular gönderiyor ama illa bu konudan gönderecek diye bir kaide yok. M E P müfredatında bu konuyla ilgili hormonal düzenleme bölümü eklenmişti ve son derece önemli, zaten değineceğim. Şunu bir hemen ters çevir, yan çevireyim. Ters çevireyim ne? Yan çevireyim, e, ve bakalım ne inceleyeceğimize. Hatta şunu azıcık daha küçültelim abi. Şimdi bakın. İnsanda üreme sistemi arkadaşlar beş başlık adı altında inceleniyor. Dişi üreme sistemiyle başlayacağım. E, bölümlerini inceleyeceğim. Sonrasında dişilerde menstruasyon döngüsü üzerine konuşacağım ve bölümlerini inceleyeceğim. Erkek üreme sistemini konuşacağım. Yine bölümlerini inceleyeceğim. Sonrasında döllenme kısmı var. Sonrasında ise büyüme ve gelişme var. Büyüme ve gelişme çok fazla uzun olduğu için ben bunları daha fazla tablo yöntemiyle anlatacağım. Yani tablolaştırdım birazcık. E, o şekilde anlatmış olacağım. Şimdi tekrardan sayfamı normal hale çekeyim ve dersime ne yapayım? Geçiş yapayım artık. Şöyle aldım ve başlıyorum. Şimdi dişi üreme sistemine başlayacağız. Bir numara dişi üreme sistemiydi. Dişi üreme sisteminin kısımlarını bilmek çok fazla önemli. Çünkü neyin nerede gerçekleştiği menstruasyon döngüsünde daha sonrasında bize elektrik yolsu olaraktan geri dönüyor. Mayoz bölünme geçerekten yumurta hücresini oluşturmak, eşey hormonları üretmek ve embriyonun gelişimi için uygun bir ortam sağlamak gibi görevleri dişi üreme sistemi yerine getirmekte. Dişi üreme sistemi yumurtalıklar yani ovaryumlar, yumurta kanalı yani fallop tüpü, diğer isimleri de önemli bu arada. Döl yatağı veyahut da uterus veyahut da rahim deniliyor. Döl yatağı ağzına ise serviks ve vajinadan meydana gelmekte. Tipik bir dişi üreme sisteminde e, görüntü şu şekilde arkadaşlar. Bakın şu kısımda iki tane çift yapılı yumurtalıklar yani overlar bulunmakta. Daha sonrasında arkadaşlar fallop tüpümüz bulunmakta. Yumurta kanalı diye adlandırılan kısım. Bu kısım oldukça önemli. Değineceğim zaten. Daha sonrasında döl yatağı kısmı bulunmakta.
Endometrium tabakası yoğun kan damarları içeren ve menstruasyon döngüsünün e, her sene adet döngüsü şeklinde gerçekleşmesini sağlayan endometrium tabakası rahim iç tabakası diye adlandırılıyor. Serviks yani rahim ağzımız bulunmakta ve de vajina kısmımız bulunmakta. Bu şekilde bir yapı sergiliyor. Tabi bunların içerisinde hormonlar, hormonlar da ne yapacak? Girecek. Yumurtalıklar karın boşluğunun altında yer alır. İki tanedir. Bahsettim. Yumurtalık hücrelerinden östrojen ve progesteron hormonları salgılanırken bakın en baba hormonlar östrojen ve progesterondur arkadaşlar dişi üreme sisteminde. Tabi F S H ve L H da bulunmakta. Oogenez adı verilen yumurta oluşumu gerçekleşmekte. Oogenez denilen yumurta oluşumu yumurta ana hücresi iki N kromozomlu yumurta ana hücresinden N kromozomlu yumurta oluşmasını sağlamakta. Yumurta ana hücresi bir şeyin başında ana varsa eğer ki ne olacaktır? iki N kromozom yapısına sahip olacaktır. Ve bunlardan ne oluşacak? Yumurta hücresi oluşacak. iki N'den N'e düşüyorsam eğer ki bu reaksiyon dizisi nereye gerçekleşmiş olacak? Elbette mayozla gerçekleşmiş olacak. Şimdi dişilerde yumurtalıkta, yumurtalıkta, foliküllerde mayozla yumurta hücresi oluşumuna oogenez denmekte. Oogenez uzun bir süreçtir. Embriyonik dönemde başlıyor. Dişi embriyosunun yumurtalığında olgunlaşmamış yumurtalar bulunmakta. Yumurtalar gelişmelerini eşeysel olgunlukta tamamlayacaktır. Oogenez dişi embriyosunda oogonium yani biraz önce bahsettiğim yumurta ana hücresinin diğer bir ismi üretimine başlıyor. Oogoniumlar mitozla çoğalıyor. Yani yumurta ana hücresi ne yapacaktır? Mitozla çoğalmış olacaktır arkadaşlar. Ve iki N kromozom yapısına sahip olacaktır. Ve birinci oositleri ne yapacaktır? Oluşturmuş olacaktır. O zaman ergenlik döneminden öncesinde de dikkat ederseniz embriyonik dönemde başlıyor. Ve arkadaşlar oogoniumlar mitozla çoğalıyor ve birincil oositleri ne yapacaktır? Oluşturmuş olacaktır. Birincil oositler mayoza başlar fakat mayoz birincil oositlerde profaz bir aşamasına kadar ilerlemekte. Biliyorsunuz ki profaz, metafaz, anafaz, telofaz bir vardı ve profaz, metafaz, anafaz, telofaz iki vardı. Kimde? Mayozda. Daha sonrasında ergenlik dönemine erişince hipofizden salgılanan F S H etkisiyle birinci oosit büyümeye ve gelişmeye başlar. O zaman buradaki oogoniumlar mitozla çoğaldı. Bunda bir sıkıntı yok. İki N kromozom yapısına sahip oogoniumlar mitozla çoğaldı. Daha sonrasında birinci oositler mayoza başlayacak. Bu mayoza başladıktan sonrasında ergenlik dönemine kadar nerede kalacaktır? Profaz bir aşamasında kalmış olacaktır. Ergenlik dönemi itibariyle hipofizden F S H salgılanacak. Karıştırma bunu, folikül salgılayıcı hormon diye hipofizin neresinden salgılanıyor? Ön kısmından. Ve birinci oosit büyüme ve gelişmeye başlayacak. Yani profaz birden sonrasında ne yapacaktır? Devam edecektir.
Hormonla uyarılan hücre sayısı birden fazla olabilir. Menstruasyon döngüsünde her ay bir folikülün birinci oositi mayoz biri tamamlıyor ve sonuçta birinci kutup hücresiyle ikinci oosit ne yapıyor? Oluşmuş oluyor. İkinci oosit mayoz ikiye başlıyor fakat metafaz iki evresinde duruyor. Bu sefer de metafaz ikide duruyor. Yani birinci oosit profaz birde, ikinci oosit metafaz ikide duruyor arkadaşlar. Folikül kesesi yırtılınca açılan ikinci oosit serbest kalır. Bu olaya ovülasyon denmekte. Ovülasyonu daha geniş anlatacağız zaten. İkinci oosit bir sperm tarafından döllenirse yumurta kanalında mayoz iki ne yapacaktır? Tamamlanmış olacaktır. Yani adam döllenme gerçekleştirmeden ne yapmıyor arkadaşlar? Metafaz ikiden ileriye gitmiyor. Bunu demeye çalışıyorum. Mayoz ikide ikinci oositin bölünmesi de iki hücre oluşur. Bunlardan küçük ve sitoplazması az olan hücreye ikinci kutup hücresi denmekte. Birinci ve ikinci kutup hücreleri işlevsizdir. Bir süre sonra canlılığını kaybediyor. Kutup hücrelerinin küçük olmasının nedeni her mayozda eşit olmayan sitokinezde yani sitoplazma bölünmesi oluşmasından dolayı. O zaman iki N kromozom vatandaşım bulunmakta. Bu mayoz bir geçirdi. İki tane vatandaşım oluştu. Ve ne yapacaktır? Mayoz iki geçirmiş olacaktır. dört tane normalde yumurta oluşmasını beklersiniz. Fakat kaç tane yumurta oluşuyor? Bir tane yumurta oluşuyor. Diğerleri sitoplazma yetersizliğinden dolayı hak rahmetine kavuşuyor. Şimdi geldik bunun tablo kısmına. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Birazcık da anlattıklarımızı tablolaştırmış olacağız. Bakalım. Şimdi ben oogonium için ne demiştim arkadaşlar? Mitoz bölünmeyle sonuçta büyüme reaksiyonu gerçekleştiriyordu. Buradaki oogoniumların iki N kromozom olduğuna dikkat edelim. Çünkü yumurta ana hücresi bu. Embriyo kısmında bakın daha ilk başlangıçta bu oogoniumlar birinci oositleri ne yapıyor? Oluşturuyor. Birinci oositler mayoz birin profaz aşamasında kalıyor. Nereye kadar? Ta ki ergenlik dönemine kadar. Ergenlik döneminden sonrasında birinci oositler ne yapacaktır? Bölünmeye devam edecektir. Birinci oosit bölündükten sonrasında birinci kutup hücresi oluşuyor ve ikinci oosit oluşmakta. Bakın birinci kutup hücresi dikkat ettiyseniz sitoplazma bakımından küçük ve yetersiz bir yapıda olduğu için ne yapacaktır? Hak rahmetine kavuşacaktır. Biz yolumuza ne yapacağız arkadaşlar? İkinci oositle devam edeceğiz. İkinci oosit ne olacak peki? İkinci oosit mayoz ikinin metafazına kadar ne yapacaktır? E, bölünmeye devam edecektir. Mayoz ikinin metafazında kalıyor. Yani mayoz ikinin metafazında kalan vatandaş döllenme gerçekleşmezse burada kalıyor. Döllenme gerçekleşirse yoluna devam ediyor arkadaşlar. Döllenme gerçekleşti, yoluna devam etti. İkinci kutup hücresi oluştu. Birincisinden ne gördük ki ikincisinden ne görelim diyeceksiniz tabii ki. Bu yüzden bu da hak rahmetine kavuştu.
Devam ettiğimizde ise N kromozomlu yumurta ile N kromozomlu sperm döllenecektir. Ve de arkadaşlar ne açığa çıkacaktır? iki N kromozomlu zigot açığa çıkmış olacaktır. Tamam. O zaman embriyo döneminde yumurta hücremiz bizim nerede kalacakmış? Birinci oosit mayofaz, şey mayofaz ne ya? <laughs> Mayofaz ne abi ya? <laughs> Mayoz birin profazında kalmış olacak, tamam mı? Ergenlikten sonra ise döllenmeden öncesinde mayoz ikinin nesinde kalacakmış? Metafazında kalmış olacak, tamam. Şuraya bakıyorum. Gelişmemiş bir folikül bulunmakta. Niye? Embriyoda daha bölünme tamamlanmamış ki. Sen kalmışsın profaz birde. Nasıl geliştireceksin bunu? Geliştiremezsin. Dikkat ettiysen ergenlikten itibaren ne yapıyor? Folikül gelişimi başlıyor. Ve ovülasyon denilen kısım nerede görülüyor arkadaşlar dikkat ettiyseniz? Şu kısımda, yani mayoz ikinin metafazında gözlenmeye başlıyor. Ve döllenme de başladığı zaman ne olacaktır? Ovülasyon görülecek. En son ise bu korpus luteum'a dönüşecek. Korpus luteum sarı cisim diye geçiyor. Birazdan anlatacağım. Şu tabloyu adın soyadın gibi bileceksin abi. Önemli tablolardan bir tanesi. Daha öncesinde, yani geçmiş yıllarda bu kadar detaylı vermiyordu bu tabloyu. Şimdi verdiğine göre sorma ihtimali de yüksek diyebiliriz. Tamam? Olay bu. Geldik şuna. Yine bir başka önemli muhabbet. Ne bu? Dişi üreme sisteminin hormonal kontrolü. Bakın bunu yıllar boyu yine anlatmamıştık. Şimdi ise ne yapıyoruz? Birazcık da anlatıyoruz. Daha derine iniyoruz yani. Tamam mı? Hani çıkarmış olduğu konular var ama e, var olan konular eklenmiş olan kısımlarda bulunmakta. Dişilerde yumurtalıkta östrojen ve progesteron hormonu üretiliyor. Yani dişilerde yumurtalıkta östrojen ve progesteron hormonu üretimini sağlıyor arkadaşlar. Östrojen rahmin gelişmesinden ve dişi üreme faaliyetinin uyarılmasından sorumlu. Östrojen ayrıca ikinci eşey karakterini kontrol ediyor ve koruyor. Göğüs ve kalçalarda yağ depolanması, sesin incelmesi gibi özelliklerde dişilere ait ikinci eşey karakterleri diye adlandırılıyor. Hem östrojen hem de progesteron rahmin embriyo gelişiminin hazırlanmasından sorumlu. Yani ikisi ne yapacaktır? Ortak hareket edeceklerdir diyebiliriz. Östrojen ve progesteron salgılanması F S H ve L H tarafından kontrol ediyor. Bakın dört tane hormon var. Östrojen, progesteron, F S H ve L H. Zaten bunlar dört tane muhabbet üzerine gelişiyor. F S H ve L H gonadlar üzerinde etkilidir. F S H ve L H salgılanmasını kontrol eden ise kim olacak? Elbette ki hipotalamus olacak. Neden? Babacan bir adam değil mi? Kimle çalışıyordu bu? Hipofizle çalışıyordu. Hipotalamus hipofizle çalışıyor. Hipofizin önünden F S H ve L H ne yapacak? Salgılanmış olacak. Hipotalamustaki salgı yapan sinir hücreleri gonadotropin salgılatıcı hormon yani G N R H salgılıyor ve böylece hipofizi ne yapacaktır? Kontrol edecektir. Biz endokrin sistem dersinde bunu, yani bunun salgılatıcı faktörlerinin tamamını ne yapmıştık? Vermiştik zaten, bilginiz olsun. İzlemediysen eğer ki, yani izle ne olur izle ya. Allah rızası için izle. Yani Ben endokrin sistemi biliyorum kardeşim, endokrini ben okurum kitaptan deyip geçersen eğer ki patlarız bak, tamam mı? Birbirleriyle girift konulardır, aman diyeyim, tamam. Sağlıksız beslenme, stres gibi faktörler hormonal sistemi olumsuz etkiliyor. Östrojen ve progesteron miktarındaki değişimler hipotalamus ve hipofizin ön lobunu uyaraktan geri bildirimde ne yapacaktır? Bulunacaktır. O zaman bunların bir geri bildirim mekanizması var mı? Var. Anlatacağım. Az miktarda östrojen salgılanması F S H ve L H miktarını düşük düzeyde tutuyor. Yani az miktarda östrojen varsa F S H ve L H'da ne yapacaktır? Düşük olacaktır. Üreme döngüsünde östrojen miktarının maksimum seviyeye ulaşması F S H ve L H salgılanmasını arttıracaktır. Bu dönemde yumurtlama meydana gelecek çünkü L H ovülasyon evresi anlatacağım birazdan. Progesteron hormonu östrojenle birlikte F S H ve L H salınımını ne yapacaktır? Azaltmış olacaktır. Şimdi o zaman mantık yürüt. Östrojen, östrojen, F S H ve L H salgılanmasını ne yapıyor? Arttırıcı etkiye sahip. Progesteron ise F S H ve L H kısmını azaltıcı etkiye sahip. Tamam? Unutmuyorsun bunu. Şuna bir bakalım şimdi. Hipotalamustan G N R H, gonadotropin salgılatıcı hormon faktör salgılanıyor. Hipofiz uyarılıyor. Hipofizin ön kısmından F S H ve de L H salgılanıyor. Hem F S H hem L H ovaryum kısmını ne yapıyor? Kontrol etmiş oluyor. Burada östrojen ve yumurta üretimi gerçekleştirilmiş oluyor. Ovaryum kısmında ise ovülasyon evresi ve korpus luteum evresi gerçekleştiriliyor. Korpus luteum evresi az östrojen, çok progesteron yazmış. Anlatacağım birazdan. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim nokta şu. Şimdi normal şartlar altında biz deriz ki abi, şurada östrojen miktarı arttı, arttı, arttıysa eğer ki östrojen negatif geri bildirim yaparaktan bunları ne yapar abi? Hani daha fazla salgılama daha der değil mi arkadaşlar? Ama ve lakin östrojen burada pozitif geri bildirim yapıyor arkadaşlar. Niye peki pozitif geri bildirim yapıyor? Östrojen miktarı ne kadar fazla artarsa pozitif geri bildirim yaparaktan F S H'ı ve de L H'ın artışını ne yapacaktır? Sağlamış olacaktır. Yani östrojen, östrojen, F S H ve de L H'ın salgılanmasını arttırıcı etki yapar. Ne kadar fazla östrojen varsa o kadar fazla F S H ve o kadar fazla L H salgılanır. Biz bu yüzden buna pozitif geri bildirim diyoruz. Dikkat edin, negatif değildir bakın bu. Tamam? Peki, peki. Şimdi progesteron ne yapıyordu abi? Progesteron ise çok fazla miktardaysa eğer ki çok fazla miktarda negatif geri bildirim yapıyor. Kime?
Şunlara. Yani aslına bakarsan hipofizi ve hipotalamusu uyarıyor. Niye? Sonuçta bunlar da bunlardan salgılanıyor, bundan dolayı. Çok progesteron neyi sevmeyecektir? F S H ve de L H'ı sevmeyecektir. Babacım diyecektir siz azalın kardeşim. Ben çoğaldım çünkü. Bu yüzden negatif geri bildirim yapacaktır ve ne yapacaktır? F S H ve L H salgılanmasını azaltmış olacaktır. O zaman östrojen F S H ve L H salgılanmasını arttırıcı etki yapıyor. Miktarı yüksekse. Çok progesteron ise öst-, şey, F S H ve L H miktarını ne yapıyor? Azaltmış oluyor. Olay bu. Tamam mı? Mutlaka bilinmesi gereken bir tablo, gelirse can yakabilir. Bir de şöyle bir şey var. İnhibin adı verilen bir vatandaşımız var. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında, e, genel itibariyle erkeklere koymuş. Fakat Ö A B T sınavında erkeklerde bulunan inhibini sordu. Örnek sorularda da var bir tane. Ona benzer bir tane soru koydum kitabınıza. Ee, yine sorma ihtimali var, dikkat edelim. Yumurtalıktan inhibin adı verilen bir hormon daha salgılanır. İnhibin yumurtalıkta gelişmekte olan foliküllerden salgılanıyor. Gelişmekte olan foliküllerden. Bu hormon negatif geri bildirim durumunda F S H hormonu salgılanmasını düzenler. Negatif geri bildirim durumunda F S H hormonu salgılanmasını düzenliyormuş. O zaman inhibinin F S H'a karşı bir etkisi var mı? Var. İnhibin folikül üzerine mi bir etki yapıyor? Evet. İnhibin F S H'a negatif geri bildirim yapıldığı zaman ne yapacak? F S H salgısını azaltıcı etki yapacak mı? Yapacak. Tamam mı? Cepte. O zaman inhibinle F S H arasında bir ilişki varmış. Unutmuyorsun. Tamam mı? L H değil, F S H. Niye? Lüteinleştirici hormonla olmaz çünkü folikül uyarıcı hormon, yani folikül salgılayıcı hormon, folikül üzerine etki eden bir hormon olduğu için F S H da kanka olacak. Tamam. Gelelim en önemli konularımızdan bir tanesine, dişilerde menstrülasyon döngüsüne. Dişilerde menstrülasyon döngüsü maşallah çok uzun bir konu. Anlatacağız şimdi güzelce. Bizim kendi yöntemimiz var. O yöntem üzerine anlatacağız. Güzelce oturmuş olacak. Yumurta hücresinin oluşumu ve yumurtalık ile rahimde meydana gelen değişiklikler belirli periyotlarda gerçekleşir ve döngüseldir. Yaklaşık yirmi sekiz gün deriz biz buna. Menstrülasyon döngü yirmi sekiz gün şeklinde adlandırılır. Menstrülasyon döngü yumurtanın gelişmesi, serbest kalması, bak yumurta gelişecek, serbest kalacak ki biz buna ovülasyon diyoruz. Ve döllenme ihtimaline karşı döl, döl yatağının hazırlanmasını içeren olayları kapsıyor. Yani menstrülasyon döngüsünün olmasının sebebi vücut dişilerde kendini her an döllenme olacakmış gibi ne yapıyor? Hazırlıyor. Bundan dolayı da ne olacaktır arkadaşlar? Bu reaksiyon dizisi her ay gerçekleşmiş oluyor. Menstrülasyon döngüsü ergenlik döneminden yaşlılık dönemine kadar devam ediyor. Yumurtlama ve menstrülasyon döngüsünün bitmesine ise menopoz deniliyor. Menopoz yaştan yaşa farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Her kadın da aynı yaşta olacak diye bir kaide yok.
Menstrulasyon döngüsü hormonların etkisiyle kontrol ediyor. Tabii ki de yani. Hipofizin salgıladığı R F uyarıcı faktör hipofiz bezini uyaracak ve hipofizin ön kısmından F S H ve de L H luteinleştirici hormonlar salgılanacak ve bu yumurtalığı etkileyecektir. Yumurtalıktan salgılanan hormonlar da döl yatağını etkileyerekten dört evreden oluşan menstrulasyon döngüsünü oluşturuyor. Menstrulasyon döngüsünün özellikle grafikleri önemlidir. Bu yüzden bol miktarda grafik içermekte kitap. Şimdi bakın, dikkat edin. Şurada yapacağım muhabbeti yaptığınız takdirde bir sıkıntı yaşamazsınız. Biz menstrulasyon döngüsünün şu kısmını, hatta şuraya yazalım. Şurasına sıfır deriz abi. Şurasına ise yirmi sekiz deriz. Bir pH cetveli gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Ve de şöyle bir tane cetvel çizeriz. Tam bak on dördüncü günden ne yaptım? Çaktım. Şu kısım birinci kısım olacak. Bu kısım ise ikinci kısım olmuş olacak. Tamam mı? Birinci kısım ve ikinci kısım. Birinci kısım ve ikinci kısımda özellikle çok fazla böyle bariz olan durumlar söz konusudur. Mesela birinci kısım, hatta onu ben kırmızıda göstereyim. Birinci kısım F S H'ın bölgesidir. Yine birinci kısımda östrojenin bölgesidir. Tamam mı? F S H ve östrojen ne yapacaktır? Birlikte çalışacaktır. on dördüncü güne yaklaşıldığında, yani bir ile ikinin yaklaşık olarak ortasına yaklaşıldığında ise L H ne yapacaktır? Burada ben de varım abi diyecektir. İkinci kısım ise, ikinci kısım ise östrojen yine var burada. Östrojen varlığını devam ettirecek, yine sıkıntı yok bunda. Ama daha çok kimin kısmıdır? Progesteronun kısmıdır. Tamam mı? Progesteronun kısmı. Bununla beraber korpus, korpus luteum denilen evre burada gerçekleşir. Yani on dördüncü günden sonra gerçekleşir. on dördüncü günde ise yaklaşık olaraktan ovülasyon, yani yumurtanın folikülden ayrılmış olduğu evre ne yapacaktır? Gerçekleşmiş olacaktır. Bakın gelişiyor, gelişiyor, gelişiyor. Artık gelişti. Folikülden ayrıldı. Folikülden ayrıldıktan sonra yumurta burada. İçi devam ediyor mu daha? Evet. İçinden de neler oluşacak arkadaşlar? Korpus luteum, yani sarı cisim oluşmuş olacak. Tamam mı? Bunu ikiye ayırırsan eğer ki zorluk çekmez. Tamam mı? Bak şimdi. Yine ikiye ayıracağım. Her zaman bunu yapıyorum ben. on dörtten çekiyorum diki. Şurayı da bir tane dik çektim. Şurası abi sıfırıncı gün. Burası yirmi sekizinci gün. Bak dikkat ettiysen birinci kısım kimin evresi demiştim? Östrojenin. Östrojen miktarının yüksek olduğu kısım. Progesteron ise azdır. Ha, progesteron yok mu hocam birinci kısımda? Var. Ama östrojene göre ne olacaktır? Minimum seviye. Çünkü, çünkü bağladım hemen bu kısmı. Çünkü progesteron fazla olmuş olsaydı burada F S H ve L H ne yapacaktı? Fazlalaşamayacaktı. Çünkü çok fazla olan progesteron F S H ve L H'ı ne yapacak? Baskılamış olacak. Bundan dolayı. İkinci kısım ise kimin evresi olacaktır? Progesteronun. Bak mavi kısma bak, pik yapmış. O zaman burası ise ne olacaktır? Progesteron olmuş olacaktır. Östrojen yine yok mu? Var. Ama diğerine göre ne yapacaktır? Daha azalmış olacaktır diyebiliriz.
Şuna geldim. Bunu da vakti zamanında o zamanlar L Y S'ydi sınav sordu. Endometrium tabakasının kalınlığıdır bu. Yine bak ne yapacağım abi? Yine ne yapacağım? Şu dikmeyi çizeyim buradan. Bak burası on dördüncü gün olmuş olsun. Şöyle sıfır koydum abi buraya. Buraya on dört koydum. Buraya ise yirmi sekiz koydum. Tamam mı? Bak endometrium tabakasının kalınlığı başlangıçta ne yapmış? Burada bir kanama meydana gelmiş dikkat ettiysen. Menstruasyon döngüsü gerçekleşmiş. Aşağı yukarı yedinci güne kadar. Daha sonrasında yavaş yavaş arttığını gözlemliyorsun. Niye birinci bölümde değil de ikinci bölümde pik yapmış? Sence? Babacım, burada şu kısımda döllenme reaksiyonu gerçekleştiği için artık ne yapacaktır? Kendini hazırlamaya başlayacaktır. Yani yumurta atılımı gerçekleşiyor on dörtten itibaren ovülasyon gerçekleşiyor ve ne yapıyor artık kendini? Döllenmiş gibi arttırıyor. Kan damarları daha fazlalaşıyor. Kan damarları fazlalaşıyor, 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 fazlalaşıyor. Biz buna endometrium tabakası diyoruz. Yazayım hemen buraya. Endometrium tabakası. Fazlalaştı, fazlalaştı, fazlalaştı. Baktı ki hamilelik yok abi. Hamilelik yoksa eğer ki, bir döllenme reaksiyonu yoksa eğer ki ne oluyor? Yavaş yavaş düşmeye başlıyor ve kanama meydana gelmiş oluyor. Yani burada damar oluşumu söz konusu ve damarın sonunda yine patlama söz konusu. Her ay bu döngü gerçekleştiği için adet döngüsü kanamalı bir şekilde gerçekleşmiş oluyor. Yani bu damarlar ne yapıyor? Patlamış oluyor. Bundan dolayı, tamam. Olay bu. Buradaki tablo önemli dediğim gibi. Şimdi biz bunları ne yapacağız? Güzel bir şekilde tekrardan inceleyeceğiz. Folikül evresi denilen evre kimin evresi olacak? Birinci kısım, birinci bölümün evresi olacak. Numaralandırmıştım ya bir ve iki diye. Bu birinci kısım olacak. Üreme döngüsü, hatta şöyle yapalım. Bir sonraki parçada geçelim buna. Neden? Çünkü, çünkü çok fazla dakikam oldu. Bundan dolayı bunların tamamının evrelerine nerede geçelim arkadaşlar? Bir sonraki parçada geçelim ki daha iyi örtüşmüş olsun. Çok fazla uzamasını istemem çünkü ondan dolayı. O zaman bir sonraki dersimizde folikül evresinden tekrardan başlayıp detaylı bir şekilde vermeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.